Oğlu madde bağımlısı olan annenin çığlığı izleyenlerin yüreğini yaktı. Annesine tarlasını, hayvanlarını sattırdı. Yetmedi, evini bile satmasını istedi. Şimdi hapiste olan oğlu tarafından yıllarca darp edilen Melek Gündüz, yaşadığı kabusu gözyaşlarıyla anlattı.
Oğlum tutuklandı. Ondan seviniyorum ben. Her annenin ızdırabıdır. Evladına acımasın. Hakla, adalet ne istiyorsa onu yapsın. Küfür yapardı, hakaret yapardı. Her şey vardı derinde. Kendimi tehdit ederdi. Çoluğumu, çocuğumu, annemi, babamı, amcalarını, herkesi tehdit ederdi. Madde bağımlılığından önce çok iyiydi. Hiç hareket yapmıyordu. Maddeye başladı. Küfür, her şey oldu. Tedavi olmak istemedi. Çok yalvardım. Senin yanında ben de durayım yavrum. Tedavi olalım dedim, yanaşmadı. Tarlamı, arsamı sattırdı. Ondan kere ne elimde ne varsa sığırım, malım, hiçbir şeyim kalmadı. Her şeyi sattık yedi. Madde bağımlılığının uçu. Evimi satmak istedi. Araba alacağım diye. Ben yatıyordum akşam saat bir buçuk iki aralarında. Geldi uyku semesine bir patlattı yüzüme, zaten bir hoş oldum. Ben ona kalktırdıkça o yüzüme vurdu. Değnek alayım vurayım dedim. O benim yüzüme gözüme vurdu annem. Her yakalım tanınmaz hale geldi. Madde kullandığı için darp etti beni. Jandarma, savcılar, hakimler, müdürler ne varsa hepsinden teşekkür ederim. Anneme, babama, çocuklarıma, ailelerime, amcalarına, babaannesine, anneannesine, dedesine saygısını istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.